Getirdiniz, burayı koymuşsunuz.
<laughs> Bahçeden getirdim. Tuğba istedi, balkona koyalım dedi.
Allah razı olsun.
Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş tabii ya.
He?
Çok güzel.
Burada canı sıkıldı mı uzan yat.
<laughs> Tabii.
Yatarsın.
Yarın uzanırım orada.
Uzanırsın.
Ha?
Uzanırsın tabii.
Aha. Uzanırım yarın geniş.
Geniş.
<laughs> Elinize sağlık.
He. Sağ ol, Allah razı olsun. Sana gül yollamışlar, gül.
Allah razı olsun.
Gördün değil mi gülleri?
Gördüm.
He? Herkes sana gül yolluyor.
Allah razı olsun. Seviyorlar beni.
Seviyorlar değil mi?
Çok. Ben de onları seviyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
E, Allah razı olsun. Allah. <laughs>
Ay ay ay. Ay ay Metin tut.
Ya.
Bir şey olmaz anne.
Metin, o şekerden bir tane ver bana.
Ha canım. Şeker kızıyorlar sana, şeker vermeyin.
Bir tane e, midem bulanıyor, yatıştırıyor şekerden.
Öyle mi? Tamam, vereyim mi?
Oy.
Başka bir şey yaramıyor mu? Şeker mi iyi geliyor?
Bir tane.
Geçen gün medikalci çocuk sana şeker verdi ya, istedin şeker. <laughs> Çocuğa neler neler dediler.
Tamam.
<laughs> Bulamadın başka bir şey vereceksin.
<laughs> Ee,
Ama bilmiyorlar sen şekeri çok seviyorsun.
şeker yollasınlar bana. Çay şekeri yollasınlar.
Bu şey, çay, çay şekeri var var.
<laughs>
<laughs> Seviyor musun sen çay şekerini?
Seviyor.
Canım benim.
Midem e, yavaşlıyor.
He.
Mideme iyi geliyor.
E, ama veriyorum ben sana bir şey yani, tarcit marcit istemiyorsun.
Tamam, sağ ol. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben de teşekkür ederim. Canım benim.